Merhaba arkadaşlar, yeni bir video, yeni bir bilgiyle yine karşınızdayız. Şimdi geçenlerde aracımın yağ değişimini yaptım. Artan yağı ustamdan istediğimde ustam tabii ki vermekte tereddüt etmedi. Sonuçta parasını biz ödediğimiz için. Fakat artan yağı kullandığında bidona atarken bidonu kesip öyle at diye söyledi. Yani sebebini sorduğum için, gerçi benim de aklıma geldi, hani sahte yağ üreten insanlar maalesef bulunuyor, artık her şeyin sahtesi üretiliyor. Yani bunları naylonculardan toplayıp etiketlerine yeniden basıp ya da duruma göre artık nasıl yapıyorlarsa tekrar bidonlar kullanıma giriyormuş. O yüzden bidonlarınızı keserek atın arkadaşlar. Ki sonrasında başka bir vatandaş bunu alıp sahte yağ için kullanmasın. Ve bir diğer hususta araç bakımlarında yani herkes serviste bakım yaptıramıyor. Malum tamircilere gidiyoruz. Düzgün ustalara gidin. Düzgün yerlerden, bilindik yerlerden yağınızı alın, parçanızı alın. Fişinizi, faturanızı da alın. Yarın bir gün yağda vesaire sorun yaşadığınızda ben bu yağı senden almıştım arkadaş diye bilesiniz. Nacizane bu da benim tavsiyem, önerim. Bunun için bu videoyu çekiyorum. Kimsenin mağdur olmasını, sıkıntı yaşamasını istemeyiz. Çünkü artık işçilikler de araç masrafları da oldukça pahalı. Sahte yağ motora girdiği zaman mutlak çok büyük yaralar açacaktır. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.